Bu çalıştı. Bu da çalıştı. Bu da çalıştı. Microwave çalıştı. Bakın çalışmıyor. Clock saate basıyorum. Basık tutuyorum. Çalışmıyor. Çocuk kilidi çalışmıyor. Bir ara üst taraflar çalışmıyordu. Alt taraflar çalışıyordu. Şimdi ise tam tersi oldu. Bunları uzun süre basık tutunca belki çalışıyor. Bazen, bazen de hiç çalışmıyor. Şimdi içini açıp sorunu bulup tamir etmeye çalışalım. Bu tuşlar basmıyorsa bu panelin altına ulaşmamız lazım. Bu panelin altına ulaşmak için ise öncelikle şu üstteki metal koruyucuyu çıkartmamız gerekiyor. Bunu tutan bütün vidaları söküyorum. Paneli tutan şurada bir vida var. Bunu da sökeceğim. Şunun nasıl çıktığını biraz kurcaladığımda yukarı kaldırarak yerinden çıkartabileceğimi fark ettim. Evet, bu bu şekilde yerinden çıkıyor. Tabii bunu tam olarak yerinden çıkartmadan önce bütün bağlantılarını sökmem gerekiyor. Ayrıca hangi bağlantıyı nereden söktüğüme de dikkat etmem gerekiyor. Çünkü aynı şekilde bağlantılarını tekrar yerine yerleştireceğim. Evet, bu parçaya ulaştık. Şimdi bu düğmenin altına ulaşmamız gerekiyor. Şurada tırnaklar var. Tırnak vidasını söktükten sonra tırnaklarını kaldırıyorum. Şu flex kabloyu sökmeme gerek yok. Diğer bütün vidaları söküyorum. Evet, kartımıza ulaştık. Tuş takımı. Bu da cihazın anakartı. Anakartla işimiz yok. Bizim işimiz tuş takımıyla. Tuş takımı basmıyor çünkü. Bu tuş takımında gözle görülebilen bir sorun bekliyordum. Ne bileyim, mesela şuralar oksitlenmiş olabilirdi. Ama oksitlenmeyi düşündükleri için bunların üstlerine ince plastikten bir film kaplamışlar. Haliyle karta baktığımızda özellikle basmayan tuşları, şu tuş bas, bu tuş çok zor basıyordu, şu tuş çok zor basıyordu. Herhangi bir sorun olmadığını görüyorum. Gayet de güzel basıyor. Bir temizleyelim o zaman yine de. Böyle bir kabasını alalım önce. Özellikle tuş takımının karta dokunan yerlerini temizlemek istiyorum. Alkol kullandığım için hemen uçacaktır. Bu işlem fön makinesiyle yapıyorum ama fön makinesi soğuk hava üflüyor. Hele de elektronik malzemelere bilinçsiz bir şekilde katiyen sıcak hava vurulmaması gerekiyor. Bu plastik aksamların temizliğini bitirdikten sonra bir takalım. Belki tuşların oturmasında bir sorun vardı. Biz açınca düzelir. Emin değilim işin açıkçası. Beklediğimi bulamadım çünkü. Tuşlarını taktıktan sonra vidaları söküp takarken çok sıkmanıza gerek yok. En aşağıda tutması yeterli.
Şimdi anakartını yerine takıyoruz. Çentikleri oturduktan sonra tek bir vida tutuyor zaten. Bunu tamamen yerine takmadan bir sorun çözülmüş mü çözülmemiş mi bir denemek istiyorum. Söktüğüm bağlantıları aynı şekilde tekrar yerine taktım. Şimdi elektrik vereceğim ama bu işlem tehlikeli bir işlem. Şu kapasitörü, bunlarda yüksek voltaj var. O yüzden mümkün mertebe cihaza dokunmamak gerekiyor. Evet, cihazımız çalıştı. Bakalım, şu tuş çalışmıyordu. Hala çalışmıyor. Yaptığım işlem pek bir işe yaramamış. Hatta hiçbir işe yaramamış. Aynı şekilde basarken zorlanıyor. Şu kartın herhangi bir yere değmemesi için altına şu plastik parçayı koydum. Çünkü kısa devre yaparsa bozulabilir. Tuşun çok rahat bastığını görüyorum. Evet, çok rahat basıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakın, tek düğmede alıyor. Ha, bu çocuk kilidiydi zaten. Çalışmasında en ufak bir sorun yok. Hangi tuşa basarsam basayım alıyor. İçini açıp kendim manuel olarak bastığımda bütün tuşların sağlam olduğunu görüyorsam, herhangi bir sorun yoksa demek ki bu tuş takımı bu tuşlara sağlam basamıyor. Bu belki zamanla vidasının gevşediğinden kaynaklı olabilir. Şimdi bunları tekrar geri yerine takacağım. Ancak yerine takarken vidalarını aşırı miktarda zorlamadan biraz daha sıkıştıracağım. Çünkü fazla zorlarsanız kırılabilir. Evet arkadaşlar, yaklaşık 3 saatlik uğraştan sonra çözümü buldum galiba. Şimdi yaptıklarımı söyleyeyim ki sizler aynı şeyi yapmayın diye. Bu tuş takımı karta iyi basmadığı için ilk olarak kartı takarak vidaları daha fazla sıktım. Ancak işe yaramadı. İkinci olarak tuş takımını biraz daha yükseltmek için kenarlarına ufak ufak kağıtlar koydum ki biraz daha yükselsin, daha iyi bassın diye. Ancak bu da işe yaramadı. Ondan sonra vidalar karta daha iyi bassın diye etrafına şu şekilde bir destek yaptım. Amacım şu şekilde bir şey oluşturmaktı. Elimde malzeme olmadığı için bunu kağıtlarla yaptım. Ancak yine olmadı. Evimizdeki mobilyaların vidaları gözükmesin diye vidaların üzerine şöyle yapışkanlı bir malzeme takarlar. Bu o plastik parça. Dedim ki tuşlara daha iyi basması için acaba bu plastik parçaları şu şekilde takarsam işe yarar mı diye. Yaramadığı gibi cihaz hata verdi. Çünkü muhtemelen fazla baskı oluşturdu ve bütün tuşları aynı anda bastığı için de çalışmadı. Ondan sonra gelelim çözüme, son yaptığım işlem ise. Yine bu plastik kapakları keserek şu şekilde minik minik parçalar haline getirdim. Bu minik parçaları bunların üstüne tek tek bu şekilde tutturdum. Eğer ki yapışmaz ise şu şekilde bir pirit yardımıyla hafiften tutturmanız yeterli zaten. Kaç tane tuş varsa bu ufak plastik parçalardan buraya yapıştırıyorsunuz.
Son hali bu şekilde. Bütün düğmelerin üstüne o parçalardan birer tane taktım. Bütün vidaları oturttuktan sonra vidaları tek tek sıkıştıracağım. Yine normalden bir tık fazla sıkıyorum. Tabii öyle bunları abanmamak gerekiyor. Şimdi kartımızı da tam yerine oturtmadan bir denemek istiyorum. Bu işlemleri yaparken muhakkak priz fişten çıkmış olsun. Aksi takdirde çarpılma riskiniz var. Şimdi fişi takalım bakalım. Startla başlayalım. Güzel. Tek tuşla aldı. Stop. Şu tuşu iyi basmıyordu. Hala iyi basmıyor. Hata verdi. Evet, o kadar uzun uğraşlar sonucunda olup olmadığını kontrol edeceğiz şimdi. İnşallah yüzümüzü kara çıkartmayız. Tamam, cihaz çalıştı. Hadi bismillah. Startla başlıyorum. Harika. Tek dokunuşla aldı. Stop diyorum. Güzel. Stop da. Stop tuşu zor basıyordu. Şu anda tek dokunuşla basıyor. Hatta triplex bile yaptı yani. Şimdi Quick Defrost. Bu da zor basan bir düğmeydi. Evet. Tek dokunuşla bu da aldı. Kapattık. Saat düğmemiz çok zor çalışıyordu. Artık saat düğmesi de çok rahat çalışıyor. Çocuk kilidi en son ne zaman kullandım hatırlamıyorum ama evet, çocuk kilidimiz de çalışıyor. Diğer düğmelere bakalım. Çalışıyor. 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 Harika. Bütün tuşlarımız çalışıyor. Artık fişini çekip toplama vakti. Alttaki tuş takımının vidalarını takmıştık. Şimdi bunu yerine oturtuyoruz. Şurada hizası var zaten. Buna göre hizalayın demişler. Evet. Bu da yerine oturdu. Tek bir vida tutuyor. Onu da bu şekilde takıyoruz. Bunu iskeletten çıkartırken yukarı doğru kaydırmıştık. Şimdi tam tersini yapacağız. Buraya takıp aşağı doğru indireceğiz. Burada yuvaları var. Yuvalarına takıyoruz bunu. Yuvalarına oturduktan sonra aşağı doğru ittirdiğimizde tık diye oturuyor. Kartın üstünde şöyle bir sünger vardı. Bu süngeri yerine yerleştiriyorum. Ne işe yaradığını sormayın. Vallahi ben de bilmiyorum. Şimdi şurada muhtemelen şase bağlantısı bunlar. Şase bağlantılarını yapacağım. Buradan söktüğüm bütün vidalar birbirinin aynısı değil. O yüzden hangi vidayı nereden söktüğünüze dikkat etmeniz gerekiyor. Elektrik bağlantılarını yapalım. Bunların bağlantıları sabit zaten. Birini başka bir sokete takamazsınız. Cihazı kapatmadan son bir kez daha test etmek istiyorum. Güzel çalıştı.
Güzel, bütün tuşlarımız çalışıyor. Elektriğimizi söküyoruz ve koruma kapağını yerine oturtuyoruz. Arka kapakta 1, 2, 3, 4 tane vida vardı. Kapağı yerine oturttuktan sonra bu 4 vidayı sıkıştırıyoruz. Son olarak da şu yan tarafta bir vidası var kaldı. Umarım içerik işinize yaramıştır. Benim bu sorunu çözmem yaklaşık 4 saatimi aldı. Eğer işinize yaradıysa bir beğeniyi çok görmezsiniz sanırım. Kanalıma destek olmak için ise abone olursanız mutlu olurum. Ben Furkan Genç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.